Eskiden işte biz hala Atatürk'ün etkisindeki eğitimde yetiştik. Son nesiliz o bakımdan. Çünkü 53'ten sonra ben liseyi bitirirken tamamıyla eğitim Amerikan danışmanlarının güdümünde, perde arkasından tabii, o bakan bu bakan.
Yani çok eskilere dayanıyor.
Tamam, şimdi yani bizim dönemde ilk orta lise dünyadaki en iyi eğitim sistemi 3-4 tanesinden biriydi. Ben onun ürünüyüm. Gidip en iyi üniversitelerde ya biz bunları lisede öğrendik deyip inanmadılar tabii. Son sınavları verin dedik. Hemen 98 aldık, 100 olduk falan. 3 sene falan üniversiteye atladık. Yani hakikaten ben eğitimimi Ankara'da lisede aldım.
TED'de.
TED, o zaman TED değildi işte.
Ne adı onun? Burada TED yazıyor sizin.
TED yazıyor da yani Atatürk 1920'lerde Türk Maarif Cemiyeti'ni kuruyor. Ona özel okul kurduruyor. O zaman yok öyle şeyler. Oysa bir tek bu yabancı misyoner okulları var. Tek tük kalmış, Lozan'da kapatılamamış, Robert College gibi. Millet onlara özenmesin diye Türk kalarak, Batı'nın da önüne geçmek için bilimde, teknikte, her şeyde Türk kalarak. Yani kendi kültürünü öğreneceksin, kendi dilini öğreneceksin, edebiyatını, tarihini, her şeyini öğreneceksin, sanatını öğreneceksin. Batı'da, Doğu'da ne var onları da bize böyle eğitim verdiler. Hepsini öğrendik. Avrupa'nın her türlü felsefesini, tarihini de öğrendik, sanatını da öğrendik. Doğu'nun da öğrendik. Bizim binlerce yıllık medeniyetimizi de öğrendik. Gayet iyi. Çok şükür yani.
Peki sizin
Bizden sonra hiçbir şey yok. Yani millet tarihini falan öğretmiyorlar. Niye? Bir millet her nesilde yeniden doğar. Dikkat edin. Bir millet her nesilde yeniden doğar. Yani bir milleti yaşatan kendi gelenekleri, kendi binlerce yıllık süzme süzme gelmiş kültürüdür. Kültür, Hakkari'de bale gösterisi yapmak demek değildir. Kültür, efendim arada bir konsere gidip hava atmak değildir. Çağdaşlık, modanın ara sokaklarında köpek gezdirmek değildir. Bizde böyle sahte çağdaş, sahte aydın sınıfı yetiştirilmiştir. Bizde demeyelim, her sömürgede böyle bir sahte çağdaş takımı aydın sınıfı yetiştirilmiştir. Ve bunlar kendi kültüründen kopuk, kendi milletinden, halkından aslında tiksinen, kendi kültürüne yabancı ama arada halkçılık edebiyatı yapan tipler yetişmiştir. Türkiye'nin başına da bunlar bela edilmiştir. Daha önce işte sağ sol ayrımı, bilmem faşist, komünist bilmem ne, ondan sonra laik başörtüsü, başörtüsüz falan filan. Bunlar hepsi dışarıdan çıkarılan toplum mühendislerinin icat ettiği bir ülkeyi bölmek, parçalamak, zihinlerini, gönüllerini. Şimdi en korkunç sömürgeleşme zihinlerin ve gönüllerin köleleşmesidir. Çünkü sen bir milletin madenlerini alıp götürürsün, ürünlerini alıp götürürsün, fabrikalarını söküp götürürsün. Ama senin ruhun, senin gönlün, senin vatan sevgin kavramın, tarih.
Kimliğin ayak alırsa bunları yeniden yerine koyarsın. Ama en korkunç sömürgeleşme zihinlerin ve gönüllerin köleleştirilmesi ve bu yöntemin dünyada en başarılı düşman açısından uygulandığı yer Türkiye'dir. Şimdi Türkiye'ye yapılan bu olmuştur. Ve bu tabii önce işte o sahte aydın, çağdaş, mağdaş geçinen takımla başladı. Ondan sonra işi geliştirdiler. Tabii birçok ülkede geliştirdiler. Hani bu yobaz dışarıda var filan lafıyla çok ilgili, çok önemli bir konu. Şimdi ülkeleri <coughs> içinden fethetmek için en önemli şeylerden biri, ilk defa adını koydum da ilk defa burada söylüyorum, yazmadım da daha. Kültür mühendisliği adını koydum, herkes kullanıyor şimdi. Toplum mühendisliği dedim, herkes kullanıyor. Bu yenisi din mühendisliği. Şimdi her ülkede birileri gidiyor, bu işin uzmanı bunlar. Tarih boyu. Gidiyorlar bir ülkede oranın dinine göre bir takım sahte mezhepler türetiyorlar. Mesela Amerika'da son 30 yılda bu evangeliklerin daha da aşırısı bozuğu filan yok, onlar daha eskisi, onlara hadi amenna.
Mormonlar.
Yenileri böyle. Şimdi bunlar sözüm ona Hristiyan mezhebi. Ya Hristiyan dediğin İncil okur. Ben ilk oradan anladım. Baktım ya bunlar İncil mi İncil okumuyor. Normal Hristiyan İncil okur başta. Ha bunlar başka bir şey okuyor. Ondan sonra işte Büyük İsrail diyor, başka demiyor falan. Bir de dünyanın sonu gelecek, işte harp olacak da sonra Büyük İsrail kurulacak. Salomon mabedi yapılacak Mescid-i Aksa'nın yerine falan diyor, başka bir şey demiyor. Nüfusun %70'i oldu. Ve bunlar aynı zamanda orta öğretimde falan sıfırlanmıştır. Çok kara cahil bırakılmışlardı. Sen Amerikalı kadar cahil adam hiçbir yerde göremezsin. Daha bunu 1700'lerde birileri yazmış. İnsanların çoğu ahmaktır, bir işe yaramaz, bunlar gereksiz filan. Dünya nüfusunun %20'si bize köle olarak yeter, onları biz güdeceğiz demişler. Batı'nın hiçbir yerinde insanlık anlayışı yoktur. En medenisinde bir de biraz kazıdın mı altından insanlık anlayışı çok nadiren birkaç kişide bulursun. Ama bütün Türk devletlerinde insan düşünülmüştür. Her türlü insan. Her türlü insan. Batı'nın işi gücü tarih boyu yani 2000 yıl işte Roma'yı sayarsan falan 2500 tarihi var. Ondan önceki tarihte birkaç yüz, ondan önce ağaçlarda yaşıyorlardı. Bu vahşidir Batı. Batı vahşidir. Bunu bilesiniz. Ve onların birkaç yüzyılda öğrendikleri matematik, bilim falan filanla ilerlemeleri Türkler sayesinde olmuştur. Asya'da büyük bir medeniyet kurduk binlerce yıl, Uygurlar filan. Matematiği, cebiri, bak adları filan bile hep Türkçeden gitmedir. Bizimkilerin koyduğu adlardır. Cebiri icat eden Harezmi 900 yılında Türkistanlıdır. Semerkant'ın yanında Harzem'den. Herkes biliyor dışarıda. Ha, bir türlü Türk lafı edemezler de işte Orta Asya derler. Ne siyasetine gireceksin ya? Her tarafı dışarıdan kumandayla idare edilen her türlüsü. 70 yıldır bir ülkede siyasete girmek demek, bir mevkiye talip olmak demek, bu ülkenin satılmasına, bedava verilmesine ortak olmak demektir. Allah korusun hepimizi böyle bir akıbetten.